Yeni bir videoyla karşı karşıyayız. Bugün bizim kedimiz Armis'le yine yine devam ediyoruz. Armis'le. Armis, püsü püsü püsü. Kedi ne yapıyorsun? Kedi o. Şşt. Cici kedim benim. Bu kedi akıllı biraz akıllı ama yaramaz da başka kedilerle de kavga ediyor. Bu yüzden burnusunda o yara var. Kedi. Şşt. Bu kedi kendisini sırtısını sopayla kaşımayı çok seviyor. Gel Armis. Ha, böyle bir sopayı çıkarıyorum. Şöyle yere koyuyorum, kendisini kaşıyor. Pıs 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 pıs. Gel. Pıs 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 pıs. Kedi. Pıs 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 pıs. Bak. Gel kendini kaşı. Allah Allah, demek ki bugün istemiyor. Heh, evet istiyormuş. Bakın. Kendini böyle güzelce kaşıma, böyle kaşıyor.
Delal nerede? Yok. Baban namaz kılıyor. Delal. Delal.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadar.
İşte burada.
Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Efendim.
Ar Armis için de bir beğeni atın lütfen. İyi günler.